Fotoğrafını çekeyim mi?
Çok güzel yer he. Peki ayı gelirse ne yapacağız?
Ayı gelirse telefon açıyoruz.
Bak bak bak. Bak böyle yapacağız.
Nasıl yapacağız? Abi ayı gelirse hareketimiz bu.
Niye?
Yanından böyle yürürsen bir şey yapmıyor.
Şey yapmıyor muymuş?
Aşkım şuradaki surata bak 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 kocaman açmış kanatlarını böyle. Şurada ama yandan bakınca gözüküyor.
Evet. Şu ağzı mı?
Ya da şey bak parmak çıkartmış böyle yukarıya doğru. Ama kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Abi bak sol tarafı görüyor musun? Kazmışlar.
Ha.
Ve e, taş döşemişler ya.
Yol yap.
Burayı şöyle bir yer düşün abi. Şurası var ya.
Değil mi? Ha.
Buradan yürüyerek gittik biz.
Ha.
Bu arada ben ciddi soruyorum ha.
Direkt ormanın içinden.
Bak bize şey korkuluk yapmışlar.
Evet.
Abi ayı gelirse ne yapacaksın?
Şimdi hakikaten ayı gelir mi şimdi burada? Gelmez değil mi?
Oldu da geldi, ne yapacağız?
Değil mi? Kaçacağım.
Koşarak kaçacak mısın?
<laughs> Kaçacağım.
Yoksa bir yere gizlenecek misin?
Kaçacağım.
Nereye kadar kaçabilirsin? Geldiğimiz yolu koşabilir misin?
Ayı gelirse düşünürüz bakalım. <laughs>
Şey e, insanlar maksimum yirmi beş kilometre hıza ulaşabiliyorlar.
Şurada sanki sis varmış gibi bir görüntü var.
Nerede?
Hemen önümüzde.
O yarık gelişti orası.
İnsanlar,
İnsan, evet zaten efsane bir yere çıkacağız buradan şimdi.
O yarık gelişti herhalde burası.
Evet abi.
Görünüyor ya.
aşkım insanlar da da.
İnsanlar maksimum yirmi beş kilometre hıza çıkıyorlar. Hüseyin Bolt işte.
He.
Normalde de hani on on beş kilometre hızla koşuyoruz. Ayılarsa altmış kilometre hızla koşuyorlar.
Aman tanrım.
Öyle koşarak kaçılabilecek bir şey değil yani.
Abi kaçamayız.
O, o vücuttan ayı öyle nasıl koşuyor ya?
Zekamızı kullanacağız. Ama zekada yenebiliriz.
Abi yani e, eski tarz bir arabayla bile kaçamayabilirsin.
Ayı da ha?
Sesi dinleyin.
Oo, ağaç doğru bir anda ya. Nasıl oldu bu ağaç? Ha? Hakikaten ağaç rüzgardan mı kırılmış?
Muhtemelen. Ayı çarpmıştır.
Değil mi?
Bilmiyorum ki orada.
Ayı çarpmıştır ayı. Koşarken başka bir ayıdan kaçan bir ayı. Bu nasıl bir yokuş ya? Oh. Tabii şimdi yol var. Rahat rahat gidiyoruz. O gün yol yoktu.
Bak bunun dönüşü var şimdi.
Ormanın içinden geçtik be. Ah.
Ama ayı arıyorum. Görebilen yok mu?
Of, derinliğe bak derinliğe.
Ha?
Derin, derinliğe bak abi.
Ne koşulur buradan aşağıya? Durmak lazım.
Paraşütle atlayacağım burada.
Sesi duydunuz mu?
Ağaçlara çarpmaz şu an.
Guguk diye ses geldi. Duydunuz mu?
Hoş.
Allah. Google.
Diyemem.
Hakikaten o yarık yere gelmişiz ya.
Evet.
Google.
Diyemem. Sen ne oldu? Tipiye mi giriyorsun yine?
Abi ben...
Aba şurayı nasıl çıkacağız da çıkaracağız Tolga.
Birimiz çekecek abi birimizi. Bir yani bir yani.
Burası yürünecek bir yer değil abi. Burası durulup seyredilecek bir yer.
Oturup dinlemelik bile.
Bak işte. Şunu görüyor musun? Şu sarı ağacı.
Evet.
Ben geldiğimde ağaçların hep böyleydi renkleri. Bak orada da var. Ve hepsi bu şekildeydi böyle. Hiçbir kere yeşillik yoktu.
Bu bin metre bu yol dahi mi ya?
Hayır hayır.
Bilerek ters taktım galiba.
Nasıl? Tabii tabii burası işte. Şimdi çıkacağız zaten. Bir anda şey kayalıklara çıkacağız.
Hani kanyon gezmeyecek mi?
Hayır, gezmeyeceğiz. Kanyona şöyle bakacağız.
Yukarıdan bakıyorsun kanyona.
Evet, evet.
Hora gibi değil.
Bakın şu sarı ağacı görüyor musunuz?
Horna gibi değil yani. Horma mıydı?
Orada inanılmazdı ya. Biz ben onu unuttum bile ha.
Hurmanın
Yani bir şey yaşadık ama.
Oğlum.
oğlusu.
Çünkü orada kanyonun içerisinden geçtik. İnanılmaz bir olay var orada yani. Ben dünyanın dört bir tarafından turistlerin geleceğini düşünüyorum oraya.
Burası yeni mi keşfedildi?
Bura için değil ama orası için gelinir yani. Ya orayı nasıl inşa edildiğini hayal etsene.
Ben hep onu hayal ettim.
Demiri çakıyorsun, tahtaları koyuyorsun, sonra öbür demiri çakıyorsun.
Bir dakika, demiri nasıl çakıyorsun abi?
Deliyorsun önce herhalde orayı.
Neredesin sen hani?
Bir önceki tahtadayım. Koya koya gidiyorum yani.
Böyle mi böyle mi çakıyorsun?
Evet.
Dağcılara mı yatırıyorlar?
Mümkün değil abi.
Nereye çekiyor?
Bir kere böyle el oluyor, bir makine çalışması lazım o kayayı delmek için.
O zaman yukarıdan iple mi sarktılar?
Gibi diye düşünüyorum. İskele kurulmuştur oralar hep.
İskele kurmak için de oraya <laughs> bir şey lazım o.
İskele kurmak için suyun içerisine falan nasıl iskele kuruyorsun? Demir iskele mi kurdun?
Yukarıdan aşağı kurup platform. Yani yukarıdan diyelim platform sarkıtılıyor böyle hani.
Hı hı.
Yani bu şekilde nasıl yaptın oğlum?
Abi mümkün değil ya oranın
Hmm.
Onu yaptığın yeri
yapılması.
Tolga çıkabilir misin bu ağaca?
hani
Tırmanabilir misin?
<laughs>
bunu herkes çıkar gibi ya.
Herkes mi çıkar?
He.
Herkes nasıl çıksın abi?
Hadi. Hadi çık.
Bir sürü tutamaçı var.
Taşımaz ki onlar ya.
Çat çat.
Kırılır onlar ya.
Şöyle.
Çok hızlı çıkman lazım.
Şöyle.
Çat diye kırılır vallahi.
Kırılmaz.
Çok hızlı çıkarsan kırılsa bile
Çıt.
ya elinle çekmen otuz kilo.
Ne?
seksen kilo nasıl olacak? Gitti.
Ha bak gitti.
Yakar mıyız? Ayılar mı iniyor?
Su var mıydı?
Su bir tane var.
Islak mendil bile var.
Erdinç abinin elinde.
Ah.
Ama artık yok.
Götür götür. Ne oldu ki herifin abi?
Şey ya, çam, çam sakızı var ya.
Ha.
Çoban armağanı.
Hayda. Bir de bunun çıkışı var. Biz çıkışa var ya bir saatte çıkamayız geriye. Ben söyleyeyim size.
Abi sen vallahi şey e, Ho- Horma Kanyonu'ndan inerken ne demiştin? Vallahi ben bir daha kanyon manyon gezmem. Ben daha bir yere gidemem demiştin değil mi?
Vallahi, vallahi bak. Sonra vallahi geldi. Vallahi öyle dedim.
Aslında önce buradan başlayacakmışız sabah yürüyüşü. Sonra Horma Kanyonu'na.
Abi burada da bir, bir buçuk kilometre yakın yol var ya. Ben bu hesapta yoktu bu iş.
Abi ne taş döşemişler be.
Abi sen gideceğimizi biliyor muydun ya?
Vallahi bilmiyordum burayı. <laughs>
Bir kilometre oldu.
Bir kilometre, yüz metre yok mu?
Ama bizi yürüyor zannediyor herhalde. Arada durduk ya.
Ya. Abi neyse şimdi yoksa sonra da çıkarken gider geri dönerken nasıl olacak bu?
Evet.
Çamurda çıktık biz be.
Şuraya bak. Şuranın güzelliğine bak.
Şey gibi değil mi ya? İstanbul'da filmlerde geçen bir orman var ya, yürüyüş alanı olan.
Evet.
Belgrad Ormanı mı acaba orası?
Ee, Dolmabahçe'nin hangi orman diyor?
Ayılar var.
Hani e, Erol Günaydın değil. Ne Günaydın'dı öbürü?
Abi Dolmabahçe'nin üst tarafları neydi ya?
Ya var ya Sarıyer'de.
Ya orada Maçka Parkı var.
Abi
Oraya mı gidiyor?
Ha, Maçka Parkı mıydı?
bir de Sarıyer'de var.
Orman koru. Maçka korusu.
Neydi o?
Tabii yerdekini bilmiyorum. Ha şey mi? Bir şey vardı orada.
Büyükçe bir yerde.
Avrupa Yakası'nın Burhan'ının adı neydi?
Babasına bir ismi vardı. Gülhan yok.
Burada.
Ne kurulu? Bir şey kurulu diyorlar.
Gerçek adı. Burhan Altıntop'un gerçek adı neydi?
Erol.
Erol Günaydın yaşlı olandı ya.
Vardı ya Sarıyer'deki adı.
Erol Günaydın'ın oğlu işte.
O da Günaydın yani değil mi?
Meridyen miydi?
He.
Meridyen miydi? O tarz bir şeydi.
Erdinç abi, Erol Günaydın'ın oğlunun adı ne?
Oğlum mu?
Burhan Altıntop var ya Avrupa Yakası'nda.
Oğlum onun o.
Ne bileyim bu adam öyle dedi.
Değil ya.
Engin Günaydın mı?
Engin Günaydın.
Engin Günaydın.
Soyadı Günaydın değil ki onun ya. Günaydın.
Oğlu değil.
Değil mi ya?
Ben bakmıştım ona ya.
Ne?
Engin Günaydın.
Bir akrabalıkları yok diye biliyorum.
Ama Engin Günaydın değil mi?
Evet.
Soyadı Günaydın mı?
Tamam. Engin Günaydın'ın bir filmi var. Koşu bandında falan düşerek başlıyor.
Nerede bir şey?
Koşu bandında falan düşüyor böyle. Sinirli bir adam.
Çok rüzgar var ya.
Rüzgar var ama gövde kesiyor abi. Ağaçlara baksana.
Dondum ben ha. Şeyden daha soğuk burası.
Hani böyle çok sinirli bir adam ama sinirini falan bastırmaya çalışıyor sürekli.
Burası var ya şeyden soğuk. Soğumadan.
Soğuk değil mi?
Abi biz kanyonun içine ineceğiz galiba böyle yine yine.
Yok yok. Terasa çıkacağız böyle.
Bence terasa çıkmayacağız, terasa ineceğiz.
İşte o filmde yürüyüş yapıyordu ya da koşu yapıyordu ormanın içerisinde. Öyle bir orman da orası da.
Kokusunu hatırladım. Kokusunu hiç koklamadım. Emirgan.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Emirgan Korusu.
Emirgan Sarıyer'de değil ki.
Nerede?
Şeyde ne o Rumeli Hisarı'nın oralarda bir yerde.
Ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ayakkabıya hiç gerek yokmuş ha. Yazlık ayakkabıyla girebilirmişim ben buraya.
Hangi şu ayağım, ayağımdaki de yazlık değil mi?
Çamur yok, bir şey yok. Hani bu kışlık abi, bu böyle bot gibi. Yağmur, su, çamur geçirmiyor muhabbetine giydik bunu ama.
Mevsimi değil ha.
Aha gözüktü işte.
Hani?
Şurada bir yamaç gibi bir şey var. Bakın oraya gidiyoruz.
Hani?
Tolga?
Nerede? Şura mı?
Evet, beyaz yamaç var.
Bu ağaca çıkabilir misin?
Evet, o bu yarık gözüküyordu demek ki oradan.
Yani.
Ta yolun başından görünüyordu yani şeyler. Bu yarıkmış işte demek ki.
Ama sen de çıkarsın.
<laughs> Arkadaşlar ağaca çıkacaksan şu taraftan birine çıkın da buraya düşün bari. Burası kanyona kadar iniyor.
Geldik mi ya? Daha gelmedik.
Gelmek üzereyiz. Ne kadar yazıyordu metre olarak?
O bin yüz elli yazıyor.
Bir yanlışlık var ya. O demin oturdunuz ya, orada da herhalde ölçüme devam etti. bin iki yüz elli gelmişiz şu an.
Tamam, acayip fazla, daha fazla. E neredeyse şey kadar yürüyeceğiz ha, ormandaki kadar.
Yok yok geldik bak abi, şurası. Sağdan önce biz ey gidi ormanın içinden geçmişiz be. Millet yol yapmış buraya. Oh.
Küre Mountains National Park.
Mountain.
Kure.
Safir Mountain.
Kure Mountains National. İngilizce de yazıyor bak. Located in the Pınarbaşı District.
Özel isim olduğu için küre ismi devam ediyor değil mi? Yani hani Safir Mountain değil.
Bak şu you are here diyor.
Erol Günaydın Trabzonlu.
Bak buradasın diyor.
Erol Günaydın.
Ama şey denize ne kadar yakınız ha?
Günaydın.
Şurası deniz ha.
Trabzonluymuş.
Trabzonlu.
Vallahi billahi.
Amcaoğlu.
Encirli Tokatlı değil mi?
Şey zaten abi. E, Cide'ye doğru
Babam Tokatlı.
Ama babası diyor hala ama
gidiyoruz şu an.
Ha.
yani.
Babası mı?
He.
Cide'ye gidiyoruz, Cide'ye.
Evet.
Hani yol istiyordunuz ya Cide'ye.
Ana şuraya mı çıkacağız?
Evet.
Vay anasını arkadaş ya.
Vay be. Biz o kayalıklardan çıktık işte abi.
Öyle mi?
Evet, tırmana tırmana çıktık orada.
Şey, şey yok muydu öyle merdiven?
Bir şey yoktu böyle.
Tokat.
Yoktu. En sonundaki o kare durma yeri vardı.
Doğum yeri o zaman.
Hmm.
Tabii e, buranın bir hikayesi var. Burada birisi, dağcılardan birisi şehit olmuş.
Öyle mi? Ha.
O yüzden şimdi orada onun ya ismi yazacak ya bir bayrak asılı olacak.
Erol Bey'in Asım Günaydın, Erol Günaydın. Tokat Trabzon.
Abo bayağı. Bu kadar indiğimiz halde gene bak ne kadar derin aşağı. Yok, şöyle güneşte duralım biraz da.
Ayı ini mi orası?
He?
Ayı ini mi? Şurada bir giriş var bağır.
Hani nerede ha? Orada ayılar ini var.
Bizim orada.
Ne vardı?
Falan
Abi şurası yol. Şurada yol var. Bak köprü var.
Bunlar şimdi Atakum Samsun'dan gelen uçaklar mı?
Ee,
Çarşamba. Erdinç. Yazmışlar buraya.
hadi ya.
Bilge kim abi?
Ha?
Bilge kim?
E, Erdinç Bilge yazıyor.
Düzeltelim mi burayı ya?
Evet.
Düzeltelim, ne yazalım?
Sevinç.
Sevinç'i diğer yere yazdı.
Abi orada var ya şey var ha. Orada bir karayolu var orada. O yol şeye gidiyor herhalde. Cide yolu herhalde o.
Haydi.
Abi kanyona bakın herhalde.
Şimdi bu Rahvan yürüyüşü. Of. Ay.
Fotoğrafları videodan mı alacağız bize? Sonradan.
Dönüşte fotoğraf çekineceğiz. Gülümseyin. Nazlı nerede?
Aa, benim acayip çişim geldi.
Zirveden.
Ha?
Zirveden abi.
Zirveden mi? Şurası yüksek abi. Araba araba da geçmiyor yani. Ne çayıymış bu? Devrekani çayı.
Neredesiniz?
Buradayım.
Bakın kanyon burası işte.
Neresi?
İşte o köprü dediğin yer var ya abi.
Ha.
Onun altından su geçiyor. O su S şeklinde gel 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 gel. Bu kanyonun içerisinden akan su.
Ama burası fazla büyük bir kanyon değil. Şurada falan
Bir şey var ama.
Biz de kanyondan yürüdük.
Orada da seyir terası var.
Aslında orada da bir yer, oraya çıkılıyor mu acaba? Asıl oraya çıkacaktık işte. Biz işe gidiyoruz.
Abi oraya da mağaranın içinden giriliyor işte.
Yok canım, ne mağarası.
Demin dedin ya abi sen on kilometre ileride de bir yer varmış. Mağara diye.
Ha şey. Ama o, o mağaralar şu tarafta kalıyor.
Su akıyor değil mi? Ana telefonu alıp götürecek rüzgar herhalde. Nasıl çekiştiriyor?
Abi ben pilim bitti, daha çıkamıyorum. <laughs> Ben buradan seyredeyim. <laughs>
Yani çok da bir şey fark etmez herhalde ya. Ha?
Şşş, öyle demeyin. Orada hikaye var.
Ne?
Ben ben buradan seyredeyim. Siz oradan.
Burada birisi öldü işte.
Siz oradan seyredin.
Ne için?
Ya.
Dağcılardan birisi öldü işte. Şu karşıdaki dağlara çıkarken herhalde.
Abi kaç tane kaç tane uçak geçiyor ya? Bak Atak'ın uçakları bunlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane.
Abi Atak'ın uçakları değil ya.
Değil mi?
Hadi devam.
Yok yok dışı, yok dışı.
Baktın mı? Bak, baktın mı?
Haklı.
Yurt dışı da işte sağ Atakum'dan geçiyor.
Unutmayın biz taşlardan çıkmıştık. Ay burası da bambaşkaymış be. Ciddi söylüyorum, su gözüküyor burada. Arkadaşlar. Haydi.
Çıkamıyorum.
Abi gel gel, köprü buradan daha net görünüyor.
Abi teleferik varmış orada. Hadi. Sonra teleferikle ineceğiz. Hadi ikişer ikişer. Abi.
Ya ben çıkamıyorum. Yoksa şey
Tolga. Abi gelsene, dönerliğe gideceğiz ya.
ne kadar çıkma ya.
Üf. Abi burada ceryan var.
Tolga.
Oradan gelen
Abi daha yolumuz var ya.
abi burada bekliyorum.
Gelsene abi.
Oy.
Ya gel hadi ya.
Abi ne fark eder ha orada?
Tolga. Kesin gel ha.
Arkadaşlar burası çok farklı.
Gel abi gel gel. Gel.
Çabuk gelin çabuk. Dere buradan gözüküyor. Burada gözüküyor.
Aman tanrım.
İnanılmaz değil mi ya?
Şu yarasa adamlar var ya.
Evet.
Onunla kendimi buradan bir salacağım.
Yapabilirsin. Gel hadi gel.
Bana mı diyorsun?
Sana sen zaten kesin yaparsın abi. Tolga korkuyor yükseklikten.
Uçağı nasıl biniyor ya?
Tolga! Abi gelsene, meyve yiyeceğiz, çay demleyeceğiz. Gelsene ya. Abi ben böyle bir korkaklık görmedim ya.
Nerede o ya?
Oturmuş oraya.
En iyisini yapmış. O. Şunun tepesine çıkacağız. Şurada şu kayanın veya şu kayanın tepesine. Bunlar nasıl?
Bakın tabela orada.